Öğretici bir soru. Türevin grafiğini vermiş bak. Şimdi türevin grafiğini vermiş, fonksiyonun maksimumunu falan soruyor. Bak. Dikkat dinle. F türev diyorsun buraya. Buraya F diyorsun. Şimdi türevin grafiğinin negatif veya pozitif olması bizim için önemli. Bak. Şimdi şurada negatif. Nereye kadar negatif? Eksi sonsuzdan geliyorum. ikiye kadar hep negatif değil mi? Bak iki ile eksi sonsuz arasında sürekli grafik negatif. Neden negatif diyorum? Bak şurada negatif, burada negatif, burada. Bak bu sıfıra yaklaşması önemli değil. Sonuç olarak f türev negatif. Bak ordinat negatif, ordinat negatif, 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 negatif. Azalıyor, artıyor önemli değil. ikiye kadar hep negatif. ikiye kadar hep negatif olduğu için f fonksiyonu burada sürekli azalıyor. Çünkü türevimiz negatif. ikiden sonra arkadaşlar pozitif. Bak ikiden sonra pozitif, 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 pozitif. Nereye kadar pozitif? altıya kadar. Şu altıya kadar olan yerde pozitif olduğu için burada artıyor. Fonksiyonumuz artış eğilimini gösteriyor. Alttan sonra tekrar negatif. Nereye kadar negatif? sekize kadar değil mi? Bak şu bölgede negatif, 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 negatif. Azalıyor. sekize kadar fonksiyonum azaldı. Sonra tekrar pozitif oldu ve tekrar artmaya başladı. Yani aslında fonksiyonumun dışarıdan görünüşü şöyle bak. Azalacak, artacak, sonra tekrar azalacak, sonra tekrar artmaya başlayacak. Yani fonksiyonumuz bak şurada çok fazla dalga yapıyor ama burada o kadar dalga yapmıyor. Fonksiyonun kendisi bu bak. Dolayısıyla f fonksiyonun kaç tane yerel maksimum değeri var? Bak şurada azaldı, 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 minimum yaptı. X eşittir ikide yerel minimum var. Buraya min yazıyorum. Arttı, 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 arttı. X eşittir altıda maksimum yaptı. Buraya max yazıyorum. Azaldı, azaldı, azaldı. Min yaptı. Minimum. Sonra artmaya başladı. Yani bir tane sadece yerel maksimum var. Anlaştık. Çok önemli bir öğretici soru. Yani bu böyle azalıyor, artıyor. Bak şu tepelerin maksimumla bir alakası yok. Şu çukurun minimumla bir alakası yok. Önemli olan türevin grafiğinin pozitif veya negatif işaret değiştirdiği yer. Bak şu iki ile altı bizim için kritik nokta oldu. Dikkatli yorumluyoruz.